Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ETS2 yeni sürüm 1.49 için egzoz modu yapacağız arkadaşlar. İlk önce size vermiş olduğum linkten dosyayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra arkadaşlar ETS2'ye gelip Steam üzerinden sağ tıklayıp yönet diyorsunuz. Yönet dedikten sonra yerel dosyalara göz at. Açılan sayfada buraya bin'e giriyoruz. X64 İndirdiğiniz dosyayı buraya atın arkadaşlar. Ben video çektiğim için önceden attım zaten kendisini buraya. Plugins diye. Bunu bu şekilde buraya atın. Oyununuz kapalı olmak zorunda, yoksa diğer türlü olmaz. Buraya attıktan sonra ilk önce single player'a giriyoruz arkadaşlar. Single player'a girdikten sonra zaten ekranda açılırken ileri seviye SDK özelliği uyarısı verecek size. Tamam deyin. Zaten o uyarıyı verdiyse olmuştur anlamına geliyor. Oyunu açıyoruz sonra arkadaşlar. Sesimiz de bu şekilde. Göstereyim ben size şimdi. Sesimiz gayet hoş ve güzel. Tavsiye ederim. Her tırda doluyor arkadaşlar. İstediğiniz tırda kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayınız.